Evet. Türkiye'de hayvancılık konusuyla ilgili neler öğreneceğimizi öncelikle şöyle bir baktığımızda müfredat programı bizden bazı şeyler istiyor. Ee, küçük ve büyükbaş hayvancılık kavramlarının ne olduğunu öğreneceğiz. Kümes hayvancılığı, ipek böcekçiliği, arıcılık, su ürünleri, Türkiye'de ormancılık, tarım ve hayvancılığın ekonomideki yerinden bahsedeceğiz. Ee, şimdi öncelikli olarak hayvancılığın tanımını yapmamız gerekirse eğer nasıl biz e, tanım yapacağız? E, tıpkı tarımda olduğu gibi hayvansal üretimden de insanın para kazanması süreci diye anlatacağız hayvancılığı. Yani hayvanları yetiştiriyoruz ve bunların etinden, sütünden, e, derisinden, yününden e, çeşitli şekillerde para kazanmak amacıyla yararlanıyorsak bunun adı hayvancılık demektir. Hayvancılık sanayinin de ham maddesini oluşturduğu için önemli bir e, sektör. Hem tarım e, sektörü için değerli hem de sanayi sektörü için değerli. Neden? Çünkü hayvancılık ve tarım genellikle iç içe geçmiş halde görülüyor. Hatırlarsanız eğer şeker pancarı üreten çiftçiler şeker pancarının e, üst kısmı dediğimiz yapraklar kısmını hayvanların yemi olarak kullanıyordu ve e, şeker pancarı tarımını yaparken bir taraftan da büyükbaş hayvancılık yapmayı tercih ediyordu. Böylelikle insan daha fazla para kazanabileceği iki sektörü bir arada yapabiliyor e, diyebiliriz. Aynı zamanda e, hayvancılıktan elde ettiğiniz ürünleri fabrikalara satarak fabrikaların da bunları işlemesine bir e, imkan sağlıyorsunuz. Bu yönüyle de para kazanmanıza yardımcı olan bir e, sektör diyebiliriz hayvancılığa. Türkiye'de tür ve ırklara göre hayvan sayısı zengin bir ülkedir diyoruz. Kasaplık kesimlerin yanı sıra e, Türkiye özellikle devamlı üretim dediğimiz hayvan türlerine de sahiptir. Devamlı üretim mesela bu hayvanın sütünü elde ettiğiniz için e, sağımlık hayvan adı verilen hayvan türleri uzun süre beslenir ve sonrasında yaşlandığı zaman artık e, hayvan süt veremez hale geldiğinde kesimi yapılır. O yüzden hayvan türlerini bu şekilde gruplamayı tercih ediyorlar. Şimdi öncelikle Türkiye'de hayvancılık iki şekilde yapılıyor. Bunlardan bahsedelim. Birincisi mera hayvancılığı. Şu anda fotoğrafta gördüğünüz alan bir mera. Meranın tanımı nedir? Hayvanların otlaması için kullanılan alan demektir. Doğada var olan, genellikle ormana yakın alanlarda gördüğümüz otlak alanlarıdır. Bu otlaklar köyün ortak malıdır ve hayvanlarını getirip insanlar burada rahatça otlatabilir. Şimdi mera, yani diğer ismiyle otlak hayvancılığı, ahır hayvancılığından çok daha farklıdır. Mera hayvancılığında işiniz buradaki otların kalitesine kalmıştır. Eğer bu otları oradaki yağmurlar güzel besliyorsa, yani yağmurlar düzenli yağıyor ve otlaklarınız her zaman yeşil ve gürse, e, hayvancılığınızın verimi her zaman yüksek olur. Ama o yıl kurak geçtiyse e, ve otlarınız yeterince yeşeremediyse bu defa hayvanlarınız otlayacak e, yer bulamamaya başlarlar ve veriminiz düşer. Öyleyse mera hayvancılığında verim, hayvanlardan elde ettiğimiz verim bölgenin iklim şartlarına bağlıdır. Bunu unutmayalım. Mera hayvancılığı eşittir iklim şartlarına bağlı hayvancılık türü demektir. Yani otlaklarınızın kalitesini belirleyen şey bölgenin yağışı diyebiliriz. Devamında besi hayvancılığı ya da ahır hayvancılığı gelir. Fotoğrafta görüldüğü gibi hayvanlar kapalı alanlarda tutulur, önlerine yemleri verilir ve dışarıda yağmur yağmasa da, kurak bir dönem geçse de hiç önemli değildir. Çünkü bu hayvanlar e, fabrika yemleriyle besleniyordur. Yani dışarıda gezerek, otlayarak beslenen hayvanlar değildir. Yani dışarının ikliminden etkilenmeyen bir hayvancılıktır. Yapay yemlerle beslenirler. Bu yüzden diyoruz ki her zaman verim yüksektir. Kıyaslama yapmamız gerekirse mera hayvancılığı mı daha çok para kazandırır yoksa besi hayvancılığı mı daha çok kazandırır dersek besi hayvancılığı her zaman çok daha fazla kazandıran bir e, hayvancılık türüdür. Peki hangisi iklime bağlıdır? İklimin kontrolünde yapılır. Hangisi? Mera hayvancılığı iklime bağlı olarak yapılır. Besi hayvancılığı ise iklimle bağlantılı değildir. Neden? Çünkü hayvanlar kapalı ortamlarda, dışarının soğuğundan, yağmurundan, güneşinden etkilenmeyecekleri bir yerde beslenirler. Ve bunların yedikleri yemler fabrikadan gelen yemlerdir. Şimdi devam edelim. Türkiye'de hayvancılığın gelişmesi için yapılması gereken bazı e, faktörler var. Şimdi bu faktörleri sıralayacağız. Bunları aslında numaralandırarak bilirsek çok daha iyi olur. Birincisi hayvan soylarının iyileştirilmesi gerekir. Ne demektir bu? Artık laboratuvarlar gelişti ve genetik dediğimiz bir bilim alanı gelişti. Hayvanların güçlü olmasını sağlayacak, daha fazla süt vermesini sağlayacak genetik kodlarla artık üretim yapılıyor. Yani hastalıklı hayvanlar, daha az ürün veren hayvanlar değil, genleri en kaliteli olan hayvanlar tercih ediliyor. Biz buna hayvan soylarının iyileştirilmesi diyoruz. Bu tür hayvanlar daha güçlü ve daha az hasta oluyor ve daha fazla et ve süt verimi e, elde edebiliyorsunuz burada. Mera hayvancılığı yerine ülkede besi hayvancılığı desteklenmelidir. Ne demek bu? Ee, a, hani iklime bağlı olarak yapılan hayvancılık yerine devamlı verimi yüksek olan besi hayvancılığının yapılması her zaman daha ön planda tutulmalıdır deniliyor. Ha, insanlarımızın hepsinin ahırı yok. Öyleyse ne yapmamız lazım deniliyor. Otlaklar yani meralar ıslah edilmelidir, geliştirilmelidir, yabani otlardan temizlenmelidir ki kaliteli meralarımız ortaya çıksın ve hayvancılık daha da gelişsin deniliyor. Aşırı ve erken otlatmanın önüne geçilmelidir. Ne demektir bu? Eğer merada aşırı otlatma yaparsanız meradaki otların tamamını oradan sökersiniz ve bu da yeni otların yetişmesini engeller. Dozunda bir otlatma yapılması tavsiye ediliyormuş insanlara. Bunu mümkün olduğunca köylüler dikkat etmeye çalışıyorlar çünkü onların e, geçim kaynağı bu ve onlar gerçekten bu konuyu iyi biliyor. E, işinin ehli hayvancılıkla uğraşan köylülerimiz var. Başka neler yapılmalıdır? Erken yaşta hayvan kesimlerinin önüne geçilmelidir. Neden? Çünkü o hayvan daha fazla ürün verebileceği yaşa gelebilecekken erken yaşta kesilirse daha az ürün elde ederek onu e, bu şekilde kesmiş olacaksınız. Bu da çok e, tercih edilen bir şey değil. Doğal ve suni yemler kullanılmalıdır. E, ne demektir bu? Doğal ve suni yem üretimi arttırılmalıdır diyoruz. Doğal yemler, mesela tarlaya yonca ekersiniz. Bu yoncayı kesersiniz. Yonca kesildikten sonra kurutulur ve kış boyunca da doğal yem şeklinde hayvanlara yedirilir. Ha, bunun yanı sıra bir de suni yemler vardır. Fabrikalarda çeşitli minerallerle oluşturduğunuz yemlerdir. Bu yemler de hayvanları e, düzgün bir şekilde besleyen yemlerdir. Kaliteli yemlerdir. Yalnız e, fiyatı yüksek olan yemlerdir. Hayvan hastalıklarıyla mücadele yöntemleri geliştirilmelidir. Mesela burada aşılamalardan bahsediliyor. Hayvanların belli hastalıkları var. Bunlarla ilgili aşılamalar zamanında yapılırsa e, hasta olmadan daha fazla verim elde edebileceğiniz hayvan türleri geliştirebilirsiniz. Hayvancılıkla uğraşan kişilere eğitim ve krediler verilmelidir diyor. E, Eğitimler verilmeli. Evet, hayvancılıkta mesela hangi yöntemlerin doğru olduğu, nasıl makine kullanılabileceği, e, mesela burada bir süt sağma makinesinin nasıl kullanacağını öğretmeye çalışıyorlar. Aynı zamanda bu makineyi almak için çiftçilere krediler de verilmelidir ki böylece hayvancılık bir ülkede gelişmiş olsun deniliyor.
Peki Türkiye'de hayvancılık faaliyetlerini nasıl e, gruplandırabiliriz? Bir şemamız var arkadaşlar. Bu şemayı e, dikkatlice incelememiz ve bilmemiz gerekiyor. Tıpkı tarımdaki şema gibi düşünün bunu. Nasıl bir şeydir? Şemanın içinde neler vardır? Küçükbaş hayvancılık Türkiye'de yapılan bir hayvancılık türüdür. Küçükbaş hayvancılıkta yetiştirilen hayvanlar koyun, kıl keçisi, tiftik keçisidir. Büyükbaş hayvancılıkta sığır, manda ve at yetiştiriciliği yapılır. Kümes hayvancılığı ki bu çok önemli Türkiye'de. Çünkü büyük şehirlerin temel e, beyaz et ihtiyacını ve yumurta ihtiyacını karşılar. Tavuk, hindi ve kaz üretimi yapılır ki kaz genellikle soğuk bölge dediğimiz Doğu Anadolu bölgesinde üretilir. Diğer hayvancılık faaliyetleri de ipek böcekçiliği, arıcılık, su ürünleri gibi hayvancılık türleri vardır. Şimdi bunları tek tek incelememizi istiyor bizden. Şimdi biz de bunları mümkün olduğunca karşımıza en önemli yerleri çıkacak şekilde işlemeye çalışalım. Birincisi küçükbaş hayvancılık. Türkiye'de küçükbaş hayvancılık denildiğinde koyun türleri aklımıza gelecek, keçi türleri aklımıza gelecek. Koyun etinden, sütünden, yününden, derisinden yararlanılan bir hayvan türüdür. Genellikle Türkiye'nin kurak ve yarı kurak dediğimiz iç kısımlarında koyun yetiştiriciliği yapılır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Yani burada benim esas bilmem gereken şey nedir? Türkiye'de koyun yetiştiriciliği daha çok nerede yapılır? Türkiye'nin en çok hangi kısımlarında yapılır? Burada işaretliyoruz. Diyoruz ki daha çok Türkiye'nin iç kısımlarında, yarı kurak iklimin etkili olduğu alanlarda yetiştirilen, yapılan hayvancılık türü koyun yetiştiriciliğidir. Ülkemizde beslenen belli başlı koyun türleri var. Mesela Karaman koyunu, ondan sonra Merinos koyunu, kıvırcık türü, dağlıç, sakız gibi türleri vardır. Bunlardan en böyle bilinmesi gerekenler Konya, Karaman çevresinde yetiştirilen Karaman koyunu, eti, sütü ve yünü çok kıymetlidir. Merinos, Bursa ve çevresinde yetiştirilen koyun türüdür. Kıvırcık genellikle Bitlis çevresinde yetiştirilen koyun türüdür. Dolayısıyla bu türlerin hem e, tüyleri değerlendirilebilir, çok fazlasıyla kaliteli tüyü vardır, hem de eti değerlidir. Koyun yetiştiriciliğinde başlıca sorunlar şunlardır demiş bize. Bakalım neler olduğunu görelim. Et ve süt veriminin düşük olduğu yerli ırkın çoğunlukla olması ve kar örtüsünün uzun süre yerde kalması. Koyun e, hassas bir hayvandır arkadaşlar. Kar örtüsü bir bölgede uzun süre kalıyorsa koyunun hastalıkları da artar. O yüzden kar örtüsünün uzun süre yerde kalması koyun için faydalı bir durum değil. İkincisi, yerli ırklarımızı geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü yerli ırklarımız düşük verim elde edebildiğimiz ırklar. Bunları geliştirmek gerekiyor. Nasıl geliştirilecek?
E, ne demiştik az önce? E, soylar ıslah edilmelidir. Genetik e, mühendisleri sayesinde ıslah edilmelidir. Hastalıkları ortadan kaldırılmalı. Bu biraz laboratuvar ortamlarında yapılması gereken işlerdir diyebiliriz. Bizim asıl bilmemiz gereken burada nedir? Koyun daha çok nerede yetiştirilir? Türkiye'nin iç kısımları ve yarı kurak iklim alanlarında yetiştirilir. Türkiye'nin en tanınmış koyun türleri nelerdir? Konya Karaman çevresinde Karaman koyunu, Bursa Merinos koyunu, Kıvırcık'ta Bitlis çevresinde var olan bir koyun türüdür. Devam edelim. Bunu temizleyelim. Evet. Şimdi bir harita inceleyeceğiz. Haritamızda Türkiye'de koyunların yetiştirilme alanlarını vermiş bize. E, koyun varlığını vermiş. Yıl olarak iki bin on sekiz yılı verilerine göre bize bunu anlatıyor. E, şöyle bakarsak eğer haritanın içerisinde Türkiye'nin hemen hemen her yerinde koyun yetiştiriciliği olduğunu görüyoruz. Ama noktaların en çok sıklaştığı yerler bizi ilgilendiriyor. Yani bu alanlar Türkiye'de koyun yetiştiriciliğinde ön sırada olan yerler. İşaretleyecek olursak Türkiye'de koyun yetiştiriciliği öncelikli olarak şöyle içine alalım kırmızı dairenin. Bir diyoruz Konya ve çevresi, yani İç Anadolu'da ön plandadır. İkincisi Türkiye'de kurak diye adlandırılan şöyle Güneydoğu Anadolu'da ön plandadır koyun yetiştiriciliği. Başka neresi diyebiliriz? Ege'nin e, üst kısımları, özellikle Güney Marmara çevresinde koyun yetiştiriciliği ön plandadır. Üç. Bir yer daha var, dikkatinizi çekmiştir belki. Iğdır ve çevresi koyun yetiştiriciliği anlamında ön planda olan alanlardır. Doğu Anadolu'da belli alanlarında ön plandadır. Ama Doğu Anadolu soğuk bir yer olduğu için koyunu sadece kapalı alanlarda bakmanız gerekir. O biraz zor bir iştir. O yüzden Doğu Anadolu e, biraz bu noktada e, çok emek harcaması gereken yerlerdir. Türkiye'de nerede yetiştiriciliği yapılır, ön plandadır dersek ben sıralama yapacağım. Bir, İç Anadolu, iki, Güneydoğu Anadolu, üç, Doğu Anadolu diyeceğiz. Ee, şehir olarak bize sorarsa bir Konya, iki Şanlıurfa, üç Ağrı veya Iğdır çevresi diyebiliriz. Evet, şimdi bu harita karşımıza bu şekilde çıkar mı? Ben mesela bölgeleri işaretlerim arkadaşlar. Şöyle haritada işaretlenmiş veririm. E, bu işaretlenen alanlar hangi hayvancılık türünün yaygın olduğu alanlardır diye size sormak isterim. E, o zaman işte siz bu haritayı gördüğünüzde diyeceksiniz ki bu taranan yerler Türkiye'de koyun yetiştiriciliğinin yoğun olduğu alanlar. Bu yüzden bu harita e, Türkiye'de koyun yetiştiriciliğini soran bir haritadır diye tanıyabilmeniz gerekiyor.
Devam edelim. Türkiye'de yetiştirilen ikinci e, küçükbaş hayvan türü kıl keçisidir. Şimdi kıl keçisinin özelliği şudur arkadaşlar. Keçilerin tümünün, keçi türünün tüm özelliği şudur. E, çok sarp, dik yamaçlara rahatlıkla tırmanabilen hayvanlardır keçiler. Sarp yamaçlara tırmanabildiği için de genellikle dağlık yerlerde e, kıl keçisinin yetiştirildiğini göreceğiz. Türkiye'de kıl keçisi denildiğinde Akdeniz bölgesi aklımıza gelecek. Genellikle Akdeniz bölgesi Toroslar çevresinde kıl keçisi yetiştiriciliği e, yaygındır diyebiliriz. Şurada işaretliyorum ben. Genellikle Toros dağlık alanında ve Türkiye'nin engebeli alanlarında yetiştirilen bir hayvan türüdür. Ve bu kıl keçisi dik yamaçlara rahatlıkla e, tırmanabilir ve en büyük özelliği de arkadaşlar bölgede var olan e, fidanların uç kısımlarını yemeyi seviyor. Yani ağaçların e, fidan halindeyken uç kısmındaki yapraklarını yemeyi severler. O yüzden bir bölgede kıl keçisi eğer çok fazla üretiliyorsa o bölgede orman bir türlü gelişemez. E, bu da devlet açısından sıkıntılıdır. Devlet der ki ağaçların sürgün ve yapraklarını yediği için kıl keçisinin sayısı azaltılmalıdır. Yani devlet kıl keçisi yetiştiriciliğini ne yapıyor? Çok fazla desteklemez. Bunu unutmayın. Neden devlet kıl keçisi üretimini çok fazla istemiyor? Çünkü kıl keçisi gittiği bölgede bütün fidanların uç kısımlarını yer ve bölgede ağaç yetişmesine engel olur. Hatta araştırma yapılmış, Akdeniz bölgesinde ağaçların boyu niçin kısa kalıyor denildiğinde e, biliyorsunuz ki makilerin boyları kısadır. E, kıl keçisi üretimine bağlanmış kısmen ama esasında ağaçların boyunun kısa kalması orada iklimle ilgilidir. Yaz kuraklıklarıyla ilgilidir. Fakat bunun yanı sıra bir de o bölgede yetiştirilen kıl keçisi buna eklenince demek ki bölge ağaç türleri her zaman kısa boylu ve seyrek ağaçlardan oluşuyor diyebiliriz. Şimdi ne bileceğiz biz kıl keçisiyle ilgili? Öncelikle Toros Dağları ve engebeli arazilerde yetiştirilen bir hayvan türüdür ve devlet bu hayvan türünün yetiştirilmesini çok desteklemez. Temel nedeni nedir? Ne için devlet bunu istemez? Çünkü bunlar e, ağaçların sürgün ve yapraklarını yediği için bölgede orman yetişmesini engelleyen hayvan türüdür. Devam edelim. Şimdi gene iki bin on sekiz verilerine göre Türkiye'de kıl keçisinin yetiştirildiği alanları gösteriyor harita. Genellikle engebeli alanlarda yoğunlaştığını göreceksiniz. Türkiye'de kıl keçisi denildiğinde ben şöyle işaretlediğim alanı bileceksiniz.
Akdeniz bölgesinde Toros Dağları'nın bulunduğu alan kıl keçisinin en çok yetiştirildiği alanlardır. Ha, bunun dışında bir de e, şöyle Doğu Anadolu'nun bazı illeri Siirt, Bitlis gibi iller bu konuda gelişmiş alanlardır. Genellikle kıl keçisinin yününden e, battaniye ve halı yapımında yararlanılıyor arkadaşlar. E, neden? Çünkü tüyleri uzun olduğu için bu uzun tüyler e, ip yapımında kullanılıyor ve halı dokumasında, battaniye dokumasında kullanılan e, yün türüdür diyebiliriz. Devam edelim. Diğer bir hayvan türümüz küçükbaş hayvanlardan e, tiftik keçisi. Tiftik keçisi dünya için çok değerli bir keçi türü. Neden? Çünkü buradan elde edilen tiftik adını verdiğimiz yün bugün dünyada en kaliteli dokumaların yapıldığı yün. Yani yurt dışına satışı yapılan bir yünden bahsediyoruz. Bu yüne e, hani ticari anlamda verilen isim moherdir. Yani bunu yabancı ülkeler moher diye tanımlar. Biz bunu yüne tiftik adını veririz. Moher adı verilen yün bugün dünyadaki en kaliteli dokumaların e, yapıldığı yündür. Türkiye'de de tiftik keçisinin en yoğun yetiştirildiği yer Ankara ve çevresidir. Yani İç Anadolu'dur. İç Anadolu dışında Güneydoğu Anadolu'da yetiştiriciliği yapılır. Tiftik keçisinin bir diğer ismi de Ankara keçisidir. Neden? Çünkü Ankara ve çevresine özgü bir hayvandır. Dolayısıyla Türkiye'de en yoğun yetiştirildiği alan İç Anadolu'dur. Bunu unutmamamız gerekiyor. Moher kavramını da belki karşınıza çıkar diye bilmenizde fayda var. Türkiye'de tür ve ırklara göre küçükbaş hayvanlarının sayıları verilmiş bu tabloda. Tablolar bize şu anlamda e, iyi bilgi verir. Mesela demiş ki e, toplam rakamlara dikkat edin demiş. Toplam rakamlarda gidişatı incelediğinizde yıllara göre düzenli bir artış göremeyeceksiniz. Ne yapıyor? Azalmalar var. Bu azalmalar bize neyi gösteriyor? Halkın demek ki bu konuda çok iyi verim elde edemediği için yetiştirmekten vazgeçtiğini gösteriyor. Ama sonra ne olmuş? iki bin on bir yılında, şu yıldan sonra bir şey olmuş ve sayı artmış. Ne olmuş? Devlet politikaları oluşturulmuş. Devlet demiş ki ben bunu yetiştirecek olanlara krediler vereceğim, desteklemeler yapacağım. Dolayısıyla yetiştirilme oranı artsın istemiş ve toplam sayı iki bin on bir yılından sonra artmış. Mesela bunu soruya dönüştürecek olursak Türkiye'de küçükbaş hayvancılığın iki bin on bir yılından sonra Toplam miktarının artmasının temel sebebi nedir dersek devletin destekleme politikasıdır diyeceğiz. Devletin destekleme politikası. Mesela şöyle e, incelediğimizde koyun türlerinde e, düzenli bir şekilde azalma görüyoruz. Hangi yıla kadar? Gene aynı şekilde iki bin on bir yılına kadar. Ama sonrasında ne olmuş? iki bin on birden sonra e, artış gördük. Diğer türleri incelediğimizde diğer türlerde de benzer bir durum var. En fazla artış hangisinde görülmüş? Hangi tür artmış? Dikkat edin, bakın hangisinde en çok artışı görüyoruz? Ee, inceleyelim. Sanki kıl keçisindeki artış daha fazla gibi görünüyor. Oysa ki devlet ne yapmıştı? Bunu çok desteklememişti. Ama e, insanlar demek ki Akdeniz bölgesinde daha fazla yetiştirecek, daha uygun yetiştirecek bir hayvan türü bulamadığı için e, artmıştır diyebiliriz. Devam edelim. Bu tablodan bize sorulacak olan şeyi biraz önce söyledim. iki bin on bir yılından sonra hayvancılıkta toplam e, üretim artmış. Bunu sağlayan şey ne olmuştur? Devletin politikası. İşte bu politikayı haber köşesinde anlatıyor. Türkiye'de büyükbaş ve küçükbaş hayvan sayısı altmış üç milyon üç yüz kırk bir bine ulaştı diye bir haber e, belirtilmiş. Buradaki artışlardan bahsediyor. Süt üretiminin arttığından, koyun sayısının arttığından bahsediliyor. Bu durumun temel nedeni devletin uyguladığı politikalardır cevabını verebilmemiz gerekiyor. Şimdi bir zamanımızı kontrol edelim. Süremiz azalmış. Büyükbaş hayvancılığa ikinci ders geçeceğiz. Ben bir yoklamanızı alayım. Ekran görüntüsü alalım. Ondan sonrasında ikinci ders için bir e, mola verelim. Tamam arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere.